Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Türkiye'deki diğer üniversiteler gibi uzun süredir öğrencilerine kapılarını açamıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle eğitim ve öğretime uzaktan eğitimle devam eden ALKÜ artık öğrencilerine kavuşacağı günü iple çekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın koronavirüs tablosunda yaşanan olumlu gelişmeler sonucu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının Eylül ayında açılacağını duyurmasının ardından ALKÜ'de heyecan başladı.
Aslında bir buçuk yıllık bir aradan sonra öğrencilerimizle bir araya geleceğimiz için bizler de çok mutluyuz.
ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, öğrencilere kavuşacakları için mutluluk duyduğunu belirtirken yeni dönemde öğrencileri karşılayacak yeniliklerden de bahsetti. Alanya Posta Medya'ya konuşan Kalan, öğrencilerimizle bir araya geleceğimiz için çok mutluyuz. Uzun bir bekleyişten sonra nihayet yeniden birlikte olacağız dedi.
Uzun bir bekleyişten sonra nihayet yeniden birlikte olacağız öğrencilerimizle. Kestel yerleşkesinde onlar gelmeden önce bir takım hazırlıklar yaptık. Ee, çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah e, Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamaya on üç Eylül tarihinden sonra artık üniversitelerimiz yüz yüze eğitimle devam edecekler. Biz de bu kapsamda akademik yıl açılış törenimizi biraz daha öne çektik. Ee, yirmi dördü yirmi beşi gibi okulumuzu açmak üzere senatoya bugün gündeme de alacağız. İnşallah erkenden, daha erken açacağız okulumuzu.
Profesör Doktor Ekrem Kalan, sosyal donatı alanı olanlarının geliştirildiğini ifade etti.
Biz tabii ki öğrencilerimizin daha mutlu, huzurlu, keyifli vakit geçirebilecekleri bir yerleşke hazırlama telaşı içerisindeyiz. Tabii ki bunlar arasındaki en önemli hususlardan bir tanesi sosyal donatı alanı olan çarşımız var, ALKÜ Çarşımız. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Açılış için öğrencilerimizi bekliyoruz. Yine kampüs yerleşkemiz, kampüsümüzde e, bir halı saha inşaatını gerçekleştirdik geçtiğimiz günlerde. Sportif faaliyetlerini yürütebilecekleri bir yerimiz var.
Kalan, her üniversite kampüsünde bulunan ancak inşaat aşaması uzun süren üniversite camiinin de tamamlandığını söyledi.
ALKÜ Kestel yerleşkesi bünyesinde bir cami inşaatımız devam ediyordu. Onu tamamladık, hizmete sunduk. Yine caminin alt tarafında Alanya'mızın en büyük, en güzide anaokulunu hizmete soktuk.
ALKÜ'lü öğrencilerin barınma sorununa da çözüm ürettiklerini belirten Kalan, öğrencilerimize direkt olarak hizmet verecek olan Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü ile yürütmüş olduğumuz ikili protokol kapsamında Kestel yerleşkemizde inşaatı devam etmekte olan bin kişilik kız öğrenci yurdu tamamlanma aşamasında dedi.
Öğrencilerimize direkt olarak hizmet verecek olan en önemli hususlardan bir tanesi Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü ile yürütmüş olduğumuz ikili protokol kapsamında Kestel yerleşkemizde inşaatı devam etmekte olan bin kişilik kız öğrenci yurdundan bahsetmek gerekiyor. Böylece Başta kız öğrencilerimiz olmak üzere onların boşalttığı diğer yurtlardan da erkek öğrencilerimizin istifade edebileceği bir barınma imkanı da hizmete sunulmuş olacak. Bu da onlar için güzel bir sürpriz olacaktır kanaatindeyim.
İmar sorunu nedeniyle yıllardır kampüs giriş kapısı olmayan ALKÜ'de bu sorun artık yaşanmayacak. Kampüs ana giriş kapısının ihalesi tamamlanırken yeni eğitim öğretim dönemine kadar tamamlanması hedefleniyor.
Yine bir başka hususu da belirtmekte fayda var. İhale süreci tamamlanan, e, yer teslimi yapılan bir de kapımız inşallah ALKÜ'nün marka değerine önemli katkı sağlayacak. Selçuklu mimarisini yansıtan kapımızda e, inşaatına kısa bir süre içerisinde başlanacak ve öğrenciler geldiğimizde artık tam anlamıyla bir yerleşke hayatını burada görecekler. Daha mutlu, huzurlu ve verimli bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerine alacaklarına inanıyorum.